Sevda Kuşun Kanadında, Türkiye'nin en iyi güvercin paylaşım platformu.
Selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım. Sevda Kuşun kanadında Yunus Bal kardeşimizin YouTube kanalına abone olmanızı, desteklerinizi bekliyorum. Ben İsmail Elibol, Afyon Sandıklı'da yerim. Esnafım, imalatçıyım, sanayiciyim. Burada da siz değerli güzel kardeşlerimiz için YouTube kanalıma da destek verebilmemiz için şöyle kuşlarımı biraz sizlere göstereyim diye bir tanıtım yapayım dedim. Benim kuşlarım, yaşım 46, 13 yaşından beri güvercin besliyorum. Yani herkesin her yuvada olduğu gibi herkesin kendine göre çok iyi kuşları var. Bizlerin de aynı şekilde kendimize göre güzel kuş beslediğimize inanıyoruz. İyi kuş beslediğimize inanıyoruz. Ve bu işi severek yapıyoruz, hobi olarak yapıyoruz. Bende de yaklaşık 6-7 tane yuvam var. Burası beyazlarım eski kendi kuşlarımdan var. Şimdi de hep yumurta yavru zamanı. Geç. Burası böyle gördüğünüz gibi beyazlarımın olduğu bir yuva. Kendime göre iyisini beslediğime inanıyorum. Hani hiç oynamasa da, hiç uçmasa da şurada yem veriyorum. Stresimi atıyorum, keyfimi alıyorum. Bu benim için yeterli ve geçerli. Yani öyle çok kuşçunun iddiası yok. Şurada yine başka bir yuvam var. Sağ tarafta. Burada da böyle bozlarımın Burada da yine 3-4 çeşit boz, boz dumanlı diye tabir ettiğimiz kuş dünyasının içinde olmak istiyorum ama çok fazla yalan dolan yapan, hani bu işin gerçekten ticaretini yapan insanlara da Allah var, olmak istemiyorum. Yani ben bu işe gönül vermişim. Böyle gönlünü veren birçok insan var. Bizim kuşlarımız da Türkiye'de birçok benim diyen kuşçunun kuşlarından var. Kendi kuşlarımız var. Yani bunlara ömür verdik. Dile kolay tam 13, 46, 33 senedir kuş besliyoruz, güvercin besliyoruz. Yani ticaretin hayatım boyunca yapmadım. Çok paralara çok manyak kuşlar aldım. Çok deli paralara kuşlar aldım. Çok kandırıldık, çok aldatıldık. Bunun yanında ben de masa kuşu dediğimiz, işte Miro tepeli dediğimiz, resansi dediğimiz, kara kaplama dediğimiz, miski kanat dediğimiz bir abimin yuvasında yine o kuşlarımdan var. Türkiye'de 8-10 tane de kupa madalyam var. Türkiye'nin en iyi beyaz çift tepe dişisi, birincisi, 2-3 turnuva kupası bizde. Yine erkeği olarak bizde. Daha hala Miro erkeğimiz üzerine Türkiye'de kuş atılamadı. Kuşumuza 20 bin lira para verdiler, vermedik. Benim burada 3 ayrı yuvam var. Burada bu yuvada erkeklerim gök. Erkeklerim göktür bu yuvada. Dişilerim boz dumanlıdır. Erkeklerim genelde devamlı standart giriş yapıp kısması, atması, oyun tertibatı çok güzel. Genelde standart olarak sefere gelmeleri çok güzel. Dişiler daha rahat, daha serbest, daha uzun metrajı kaçtığı için bu kuşları da böyle birbirine vurma gereği hissettim. Burası benim damızlık yuvalarımdan bir tanesi. Yani boz dumanlarım benim.
Yavrum dur. Güzel. Erkeklerim kendime göre iyi erkeklerim olduğunu düşünüyorum. Yani benim diğer kuşları biliyorum. Az çok ihaleleri izliyorum, mezatları izliyorum. Bu yuvam yine gök. Burada erkek dişi tamamen göktür. Yani burada gök kuşlarım var. Bunlar kendini göstermiş, ispat etmiş. Zamanla hep uçurduğum, gördüğüm. Yani kendini anlatmış, göstermiş. Hep oyun kuşlarıdır. Bunlar da yavrularımız. Şimdi biliyorsunuz yavru zamanı. Ha bu yavrularım çok çıkınca ne oluyor? Çağırıyorum güzel arkadaşlarımızı. 50 tane, 100 tane yavruyu bir anda veriyorum. Çünkü bu kadar kuşu uçurmaya ne zamanım oluyor, ne vaktim oluyor. Hiçbir şeyim olmuyor. Önce toplu olarak yavruları 20, 30, 40 tane, 50 tane ilk önce herkesin yaptığı gibi kaldırıyorum. Sonra zaman geçti, nefeslendikçe 3'e 5'e düşürüyorum. İlk oyuna girenleri ayırdıktan sonra sonrasını yani çok kuş gönderdim. Türkiye'nin hemen hemen birçok yerine çok kuşlar gönderdim. Doğru dürüst hayatımda kuş parayla satmadım. Hediye niyetine kuşlar verdim. Yani mübalağa etmeyin. Türkiye'ye dağıttım. Sandıklı'ya, Afyon'a dağıttım. Hediye kuş. Orada benim diye geçilen kuşların çoğunun sermayesini satın alır. Burası da yine bir yuva. Burada da genelde yani kendimize göre güzel kuşlar tuttuk. Güzel kuşlar besledik. Güzel kuşlar referans üzerine aldık. Görerek aldık. Uçurtarak aldık. Bu işi seviyoruz. Bu işi seviyoruz. Severek yapıyoruz. Yani benim arkadaşımın evinde bir tane alay yuvam var. Orada da yaklaşık 30'a yakın alan var. Yani hakikaten alayı da çok severim. Bu da sadece onlardan bir tanesi. Çok düzgün alalarım var. Çok güzel tepeli. Hem renkten ziyade oyun olarak da çok güzel oyun tertibatı. İnşallah başka bir video çekiminde de YunusBaL kardeşim müsaade ederse o yuvayı da çekerim. Görüyorsunuz yavrular bayağı düşmeye başlamış.
Biz bu işin hobisindeyiz. Biz bu işin yalanında dolanında değiliz. Biz bu işin sahtekarlık tarafında değiliz. Parayla da kuş satmadık. Ha, çok aldatıldık, çok kandırıldık, çok yanlışlar yapıldı. Biz önce kuşuna bakmayız, önce adamına bakarız, adam mıdır diye. Geri kalanı bizim için hikaye değildir. Ben o 10 binlik, 20 binlik, 3 binlik denen kuşları gönderdiklerine hediye ettim. Hediye. Çoluk çocuğa sokakta hediye de ettim. Hani kimse eline bir kamera alıp 3 tane 5 tane yalakasıyla kuşçuyum demesin. Kuşçulukta çoğunun hakkını alacak durumumuz var ama bizim zamanımız vaktimiz yok. Ben bu işi hobi yapıyorum. Bak bugün pazar geldim, yemini vermeye, suyunu vermeye vakit geçiriyorum. Ayrıca gerçekten bu işin içinde de çok değerli insanları tanıdım. Çok güzel insanları tanıdım. Onlardan da Allah razı olsun. Çok güzel naiflerde, çok güzel değişik insanoğlu, insan gibi, adam gibi güzelleri tanıdım, insanları tanıdım. Onlardan da Allah razı olsun. Bu hayvancılığı seviyoruz. Bu kuşçuluğu seviyoruz. İnşallah başka bir videomda ön tarafta uçum yuvam var. Fabrikamın ön tarafında, hemen ana yol kenarında. Günlük 40 bin araç geçiyor. 40 bin araç geçtiği yerde kuş uçuyorum. Nasip olsa inşallah bir günde uçan yuvamızı gösteririz. Uçan kuşlarımızı gösteririz. Ben YunusBaL kardeşime desteklerinizi bekliyorum. Sevda Kuşun kanadında YouTube kanalına inşallah. Hepinize Allah'a emanet olun. Şimdiden bayramınız mübarek olsun.
Sevda Kuşun Kanadında, Türkiye'nin en iyi güvercin paylaşım platformu.